Ben şimdi Saadet Partisi'ni izliyorum. Yani bir yıldır izliyorum. Yani çizgisi çok e, hoşuma gidiyor. Yani hoşgörülü, kimseyle kavgası olmayan. Biraz önce söylediğin gibi Saadet Partisi'nin çizgisi, toplumda şöyle bir hmm, korku var, algı var. Ya bu Saadet Partisi iktidar olduğunda acaba Cumhuriyet değerleriyle bir kavgası olur mu? Ben buradan size bir fırsat sunayım. Bahçelievler'de örneğin altı ay sonraki seçimde Saadet Partisi'ne oy vermek isteyen, yani Cumhuriyetçi diye söyleyeyim, yani Cumhuriyet değerlerine bağlı bir halkımıza, yani ben bir yıldır Saadet Partisi'nde öyle bir şey hissetmedim. Yani Cumhuriyet değerleriyle kavgalı bir iktidar olursak öyle bir şey hissetmedim ama sizin Bahçelievler halkına veya Türkiye halkına Cumhuriyet değerleriyle bir sorununuz olmadığı halde, ben öyle görüyorum en azından. Bu algı, niye böyle bir algı var, bir korku var diyeyim.
Bu, evet, bu korkunun sebebi Saadet Partisi ve Milli Görüş'ün belli rant çevrelerinin e, tekerine ço- e, çomak sokmasıydı. Hatırlarsanız yirmi sekiz Şubat diye bir süreci yaşadı Türkiye.
Evet.
İşte bahane neydi? İşte Başbakanlıkta bir iftar yemeği verildi. İşte başörtüsü benzeri e, şeyler. Ama gün geldi, o, o kavramlar üzerinden Refah Partisi'nin kapatılma sürecine götüren sürecin aktörleri bile biz Erbakan'ı geç anladık dediler. Dolayısıyla ben bugün aslında Saadet Partisi'ni Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkan kişilerin daha iyi anladığını düşünüyorum. Çünkü Saadet Partisi tıpkı Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında olduğu gibi dış borçlarını sıfırlamaya çalışan, gerçekten yerli sanayiye önem veren, üreten bir Türkiye'yi arzuluyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da öyleydi. Yani Cumhuriyet Osmanlı'dan kalan borçları son kuruşuna kadar ödedi ve borçsuz bir Türkiye bıraktı. Birçok ağır sanayi hamlelerinin aslında ilk nüvelerin uçak fabrikalarından tutun da çimento fabrikalarına, demir yolu ağlarına varıncaya kadar önemli birçok hizmetin Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapıldığını görüyoruz. Aslında hani bu biraz böyle e, manşetlik bir söz olabilir ama bu ülke için e, gerçekten Türkiye'de eser ortaya koymuş belki iki önemli devlet adamı vardır. Biri Mustafa Kemal Atatürk, diğeri de rahmetli Erbakan. Çünkü Türkiye'nin her tarafına baktığınız zaman bunların eserlerini çok iyi görebilirsiniz, yani yatırım anlamında söylüyorum. Dolayısıyla bu manada ben artık Saadet Partisi ile ilgili oluşturulmak istenen o algının tersine Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkanlar da ülkenin bağımsız olmasından yanaydı. Ülkenin kendi ayakları üzerinde durmasından yanaydı. Dolayısıyla Saadet Partisi de tıpkı Cumhuriyet'in değerlerine önem veren seçmen kitlesi gibi e, milli ve yerli bir harekettir ve Türkiye'nin bağımsızlığından yanadır. Zaten biz onlarla birlikte Kıbrıs Barış Harekatı'nı başarmıştık. Eğer belki de bu her iki bağımsızlık karakterine sahip olan seçmen kitlelerinin partileri olmamış olsaydı, daha önce biliyorsunuz iki kez Kıbrıs'la ilgili deneme yapılmıştı. Hatta Semih Sancar Paşa, Erbakan Hoca e, Kıbrıs'a çıkarma talimatı verince e, Sayın Başbakan Yani bu konuda ısrarcı mısınız? Çünkü iki kez askeri ben Akdeniz'den geri çevirdim. Eğer bu kez de geri çevirirsem bir daha oraya gönderecek asker bulamam demişti. Erbakan Hoca siz bizden öncekilerle bizi karıştırmayın, buyurun harekete geçin demişti. Dolayısıyla bunu tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi ve Milli Selamet Partisi birlikte olduğu için yapabildiler. Çünkü her ikisinin de e, Türkiye'nin bağımsızlığından yana, Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durmasından yana bir politikaları olduğu için böyle milli konularda çok rahat birlikte hareket edebiliyorlar. Dolayısıyla ben Saadet Partisi'nin bu e, bagajı, Saadet Partisi ile ilgili oluşturmak isteyen bu algıyı Saadet Partisi'nin son yıllarda e, yıktığını görüyorum. Dikkat ederseniz muhalefet partileri içerisinde bazen zaman zaman tartışmalar olur ama hangi parti e, diğer partileri eleştirse eleştirsin, eleştirmedikleri tek parti var, o da Saadet Partisi. Bu da Saadet Partisi'nin bütün partilerle olan e, yaklaşımını ve sempatisini ortaya koyuyor bence. Teşekkür ederiz.
Sağ olun Sayın
Sağ olun.